لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Cudike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Ey bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden Yüce Mevlamız, elimizi açtık, divanına durduk, huzuruna geldik, dua ediyoruz ya Rabbi, dualarımızı kabul eyle, günahlarımızı af ve mağfiret eyle ya Rabbi. Allah'ım on beş Temmuz gecesinde aziz milletimize nusretinle yardım eden sensin. Ya Rabbi, on beş Temmuz'da aziz milletimiz istiklali için, istikbali için, hürriyeti için sokaklara döküldü. Hainlerin planlarını başlarına makus eyledi ve onlara geçit vermedi. Ya Rabbi, on beş Temmuz'da dini devlet, mülkü millet, istiklal ve istikbalimiz için şehit düşen şehitlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Malazgirt'ten Çanakkale'ye, Çanakkale'den Kurtuluş Savaşı'na, Sakarya Meydan Muharebesi'ne, Kıbrıs Harekatı'na, on beş Temmuz'a ve oradan bugüne kadar vatanımız için, bayrağımız için, ezanımız için, mukaddesatımız için şehit düşen bütün şehitlerimize rahmet eyle. Şehadetlerini kabul eyle. Gazi olan gazilerimize hayırlı ömürler nasip eyle. Rahmeti Rahman'a kavuşanlara rahmet eyle ya Rabbi.
Allah'ım bütün şehitlerimiz için camilerimizde, evlerinde milletçe hatimler okuduk. Ya Rabbi okunan hatmi şerifleri kabul eyle. Sevabını evvela sevgili Peygamberimizin ruhuna, âl ve ashabının ruhuna hediye ettik, vasıl eyle Ya Rabbi. Dini devlet, mülkü millet, istiklal ve istikbalimiz şehit düşen şehitlerimizin ruhlarını hediye ettik, vasıl eyle. Şehadetlerini kabul eyle, ruhlarını haberdar eyle. Onların fedai can ettiği milli ve manevi değerlere bize de sımsıkı sarılmayı nasip eyle. Gerektiğinde şehit olmayı, can vermeyi bize de nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Aziz milletimizin birliğini, beraberliğini, kardeşliğini daim eyle. Ya Rabbi bu millet İslam'ın bayraktarı. Allah'ım bu millete yokluk gösterme, kıtlık gösterme, darlık gösterme Ya Rabbi. Aziz milletimizi kıyamete kadar payidar eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Şehitliğimizde metfun bulunan Ömer bin Akpınar şehidimize rahmet eyle. Muhammed Kalaş şehidimize rahmet eyle. Geride bıraktıkları ailelerine sabrı cemil ihsan eyle. Ya Rabbi civarında bulunduğumuz şu mezarlıkta metfun bulunan bütün ehli imanı rahmet eyle. Rahmetinle, merhametinle muamele eyle. El açıp duamıza amin diyen cemaatimizin de bu dünyadan ahirete intikal eden bütün geçmişlerin ruhlarını hediye ettik, vasıl eyle. Onların da ruhlarını haberdar eyle Ya Rabbi. Allah var. Cemaatimizi, misafirlerimizi davet ediyoruz efendim.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun. Allah kabul etsin. Allah rahmet eylesin.
Mezara gidip bir çay içecek bari. He? Gidelim. Her zaman içtiğimiz yerde. Her zaman içiyoruz ya. Nerede içiyoruz ya? Her zaman içiyoruz ya işte. Öyle mi?
Gökçe'nin dayısı bu. Arkadaşım Gökçe var ya.
Olacağım olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.